Hiç kimse beni sevmiyor. Erkeğim diye. Keşke kız olabilsem. Bir dakika. Bu ne? Bu ne ya? Bir dakika. Acaba içine girsem mi? Hadi bakalım. Giriyoruz. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. What? Kız mı oldum? Herkes bana bakıyor. Evet evet. Bir dakika. Orada ev var. Hemen gitmeliyim. Hemen gitmeliyim oraya. Ne diyor? Bir dakika, okuyamıyorum. Tavuk partisi. Ne? elli sekiz tane tavuk mu var içinde? Wow. Evet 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 evet. Wow. Dın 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 dın. Evet, tavuk tavuk tavuk. Evet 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 adamım. Evet evet evet. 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 Çok güzel, parti parti parti. Tut, tut. Bir dakika. Ne? Tekrar erkek olmuşum. Olamaz. Hayır. Hayır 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 hayır. Şimdi olmaz, şimdi olmaz. Ah ah ah. Ah. <laughs> Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda hangi animasyonu çek çekmemi istediğinizi söylemeyi unutmayın. Ve Allah'ım, kendinize iyi bakın ve bye bye.